Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance TR'nin yeni bir ürünü olan Launchpool'unu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Ayrıca bu Launchpool'un gelmesine özel olarak da toplamda 150 bin dolarlık bir etkinlikleri bulunuyor. Onu da hep beraber inceliyor olacağız. Öncelikle Launchpool'u bir inceleyelim. Şuradan kendi profil kısmımıza geldiğimizde altta Launchpool sekmesini görebiliyoruz. Buraya tıkladıktan sonrasında direkt olarak bizi Launchpool sayfasına aktarıyor. Şu an henüz Launchpool'a yeni bir proje eklenmediği için bu sayfa boş duruyor. Tabii ki de projeler zamanla gelecektir. Artık Launchpool eklendiğine göre yavaş yavaş projelerde duyurulmaya başlanacaktır diye düşünüyorum. Burada Launchpool'un mantığını kısaca bundan bahsedeyim. Zaten Launchpool projeleri geldikçe tekrardan videolarını çekip sizleri bilgilendiriyor olacağız. Buradaki amacımız elimizde tuttuğumuz BNB'lerimizi stake ederek daha farklı tokenlar kazanmak. Örnek veriyorum, tamamen örnek, normalde listeli tokenların Launchpool olmaz ama varsayalım ki Dogecoin'in burada bir Launchpool etkinliği düzenleniyor. Bizler elimizde tuttuğumuz BNB'leri burada stake ediyoruz ve stake etmemizin karşılığında da hem bizim BNB'lerimiz bizde kalmaya devam ediyor. Onu istediğimiz zaman alıp satımda kullanabiliyoruz. Hem de ekstradan Dogecoin kazanmış oluyoruz. Tabii burada kazanacağımız Dogecoin miktarı bizlerin ne kadar BNB stake ettiğiyle doğru orantılı. Yani ne kadar fazla stake ederseniz o kadar fazla coin kazanırsınız diyebilirim. Aslında genel bir Launchpool kuralıdır bu. Baktığınızda şu anda stake edebiliyorsunuz veyahut Launchpool geldiğinde de stake edebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Stake etmek istediğinizde girdiğinizde buraya ne kadar BNB stake etmek istediğinizi yazıyorsunuz ve onayla diyerek direkt olarak stake işlemini yapabiliyorsunuz. Şu anda esnekte sanırsam stake ediyorsunuz. Hatta şuradan direkt biriktir kısmına girdiğimizde buradaki sizin Launchpool'a katılabilmeniz için asıl önemli olan şey şuradaki BNB stake etme kısmından herhangi bir şekilde BNB'nizi stake etmek. 120 günlükte stake edebilirsiniz. Esnek planda da stake edebilirsiniz. Esnek planda stake ettiğinizde şöyle bir avantajınız oluyor. Siz elinizdeki BNB'yi isterseniz direkt olarak sonrasında atıyorum esnek planda stake ettiniz ve size BNB lazım oldu veya onu işte çevirip USDT'ye veya farklı bir coin'e çevirmeniz gerekti. Esnek planda bunu yapabiliyorsunuz ama atıyorum 15 günlük kilitlediğinizde 15 gün boyunca token'ınız kilitli olacağından bunu 15 gün içerisinde yapamıyorsunuz. Ama dediğim gibi esnek planda istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bu yüzden hani stake yaparken esnek planda stake yapmak en doğrusu olacaktır benim kanaatimce. Ama diyorsanız ki benim BNB'lerim bana lazım değil, hani ben full stake'te tutacağım, benim için fark etmiyor. Direkt 120 günlük veya 60-90 günlük miktarlarda stake'te edebilirsiniz. En azından böylelikle madem lazım olmayacak sizlere ekstradan getiri sağlamış olur.
Ve bununla alakalı dediğim gibi Binance TR'nin bir tane de etkinliği, bir tane de kampanyası bulunuyor. Bu kampanyaya gelebilmek için ben size açıklamaya link bırakıyor olacağım. Tıkladığınızda direkt olarak şurada göreceksiniz zaten. Şuradan tıklayarak kampanyanın içerisine giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de katıldığınız yazıyor. Neden katıldığınız yazıyor? Çünkü daha öncesinde aslında tanıtımını yaptığımız bir kampanya. Kademeli olacağını söylediğimiz bir kampanya. Baktığınızda o Aralık ayının ortasında başlamıştı ve Mart ayının sonuna kadar devam edecek. Büyük ve toplamda 50 milyon TL'nin ödül havuzunda bizlere dağıtılacağı bir etkinlik diyebilirim. Şu an için baktığınızda etkinliğe yeni bir güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi dün itibariyle ve bu güncelleme ile beraber az önce bahsettiğim 150 bin dolarlık ödül havuzu etkinleştirilmiş oldu. Sadece Launchpool'a özel olarak. Bu süreçte nasıl ödül alınıyor ondan bakalım. İki tane etkinlik var. Birisi Launchpool müdavimleri, diğeri de geleceğin yatırımcıları olarak geçiyor. Launchpool müdavimleri kısmına baktığınızda toplamda 50 bin dolarlık bir ödül havuzu var ve burada sizin Launchpool'da şurada Binance TR'nin Launchpool sayfasına girip stake ettiğiniz BNB miktarına bağlı olarak bir USDT ödülü kazanıyorsunuz. Burada hani net olarak işte şu kadar stake ederseniz şu kadar kazanırsınız gibisinden bir şey yok tabii ki de. Bunu Launchpool'lar aktifleştirdikten sonrasında ve ilk Launchpool etkinliğimize katıldıktan sonrasında zaten hep beraber görüyor olacağız. Onun haricinde aşağı indiğinizde geleceğin yatırımcıları kısmı var. Bu birazcık yeni kullanıcı ve Binance TR'ye kayıt olmuş ama ilk işlemini yapmamış kullanıcıları ilgilendiriyor. Çünkü burada da gördüğünüz üzere etkinlik döneminde ilk kripto para alım satım işleminizi yaparsanız 20 dolar değerinde direkt olarak ödül kazanabiliyorsunuz. Bu etkinlik ilk gelen ilk alır esasına göre dayanıyor. Şu an videoyu ben erken çekiyorum. Hani o yüzden videoyu gördüğünüz sırada etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Eğer henüz Binance TR'de bir alım satım işlemi yapmadıysanız ve buradan direkt olarak kendinizi ödül havuzuna dahil edebilirsiniz. Yeni kullanıcı ve mevcut kullanıcının zaten nasıl alacağı burada yazıyor ama kısaca mantığımız şu. KYC işlemlerinizi yaptıktan sonrasında giriyorsunuz ve herhangi bir kripto para biriminde herhangi bir alım satım işlemi yapıyorsunuz. Yani illa işte 10 dolar 20 dolarlık alım diye bir kaide yok. Herhangi bir miktarda alım satım yapsanız yeterli olacaktır ve bu şekilde kendinizi ödül havuzuna dahil edebilirsiniz. Baktığınızda etkinlik ödülleri büyük ihtimalle etkinlik bittikten sonrasında dağıtılıyor olacaktır. Klasik aslında ödül dağıtımı süreci bu. Ama bu süreçle alakalı zaten takipte oluyor olacağız. Genel olarak baktığınızda aslında şu anlık Binance TR'nin Launchpool ile alakalı söyleyebileceklerimiz bu şekilde. Son olarak şunu söyleyeyim. Binance TR'nin Launchpool'un duyurulmasının ardından şu etkinlik 2 ve etkinlik 3'te güncellendi. Zaten bizim hepimizin merakla beklediği aslında etkinlik 3 diyebiliyoruz. Çünkü toplamda neredeyse 1 milyon dolara yakın bir Airdrop ödül havuzuna sahip. Umarım hepimiz buradan güzel miktarlar kazanırız. Şu an için baktığınızda genel olarak söyleyebileceklerim bu şekilde. Binance TR'nin ilk Launchpool projesi duyurulduktan sonrasında inşallah tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Binance TR'ye Launchpool eklenmesi bence çok güzel bir şey oldu. Çünkü zaten halihazırda kullandığımız bir borsaydı. Artık elimizdeki BNB'lerle ekstradan kazanç da sağlayabiliyor olacağız. Yani tek taşla bilmem kaç tane kuş vurmuş olacağız. Bizler için gayet güzel olacak diyelim ve videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.